Başladım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev yapıyorum. Ev yapacağım yine. Siz ama hangi ev yapsam diye düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ve sonunda hangi ev yapacağım buldum. Villa yapmayacağım. Villayı sonra yapacağım ama. Söz veriyorum size. Villa daha sonra yapacağım. Şu an evime bulma, bulacağım yani. Ama villa kesinlikle yapmayacağım. Yani şu villa bende buga giriyor arkadaşlar. Villa yapmayacağım. Oyunun sesini kısayım birazcık. Evet, ben villa, villa yapmayacağım. Birazcık dedim de komple kapattım. Şimdi ya evim ya bu ya bu ya da bundan oluşacak. Şimdi hepsini bir kuralım. Bence bunu yapayım. İlk bunu bir girelim. Bakalım nasıl bir yermiş yani. Merak ettim. Bu video en az bir saatlik olabilir. Yani bilmiyorum artık kaç saat olur. Girelim. Bakalım kaç odası varmış bu evimizin. Şimdi bir, iki, üç. Bu ev bana kesinlikle yetmez. Kesinlikle. Şimdi şuraya odamı koyarım desem. Buraya mutfak ve salon. Buraya da banyo aslında yeter. Bence bu evi yapalım. Hem havuzu falan var zaten. Bence hiçbir yerine bakmadan ben bu evi yapmaya başlıyorum. Şunları silmeyeceğim. Onlar kalabilir. Çok tatlı detaylar çünkü. Şimdi şunları bir silelim. Tamam ya, bu evi yapalım. Şöyle oyunun sesini birazdan açacağım. Bekleyin. Şimdi şarkı falan yok. Tamam, çok güzel. Şimdi buraya bir banyo yapacağım. İlk önce bir duvar kağıtlarımı hazırlamam gerek. Yani boyama hazırlayalım. Ne renk isterim? Şimdi ben düz renkleri seviyorum. Veya şu tuğla renklerini seviyorum. Tuğlalı buğulalı. Ama bu evi aşırı kar, kararttı bu. Bence. Dur be. Şöyle bir bakalım. Ben bir duvar kağıt şeylerimi yapayım. Evet, onu, onu şimdi bakın. Aslında bence çok tatlı oldu. Böyle koyu bir ev. Güzel, tamam, bu olsun. Şimdi buradan küçük bir sehpa, sehpa diyorum. Mutfak tezgahı. Arkasına şöyle çok minnoş bir, çok minnoş, aşırı minnoş bir buzdolabı. Sonra ise arkası, bir saniye şunu bir ilk ayarlıyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Bir saniye yapamıyorum ben buna, çok tilt. Sonra Bu arada küçük bir televizyon koyacağım galiba. Evet. Böyle. Şimdi burası böyle. Çok minnoş oldu. Minnoş, minnoş. Minnoş, minnoş debeleri. Çok TikTok izlemişimdir. Orada ben niye bayağıdır yokum bilmiyorum. Çok kişi zaten bana soruyor. Yani TikTok'a girdiğim an bir kız benim karakterlerimi kullanmış. Altta da bak benim bana beni etiketlemiş, tamam mı? Altında da benim TikTok hesabım yok ama yani LaTTe Toca diye bir hashtag şey yapmış. Bunu gören minnoş fanım ne mi yazmış? Bunu gören benim minnoş fanım demiş ki LaTTe ablanın karakterlerini yapmayın. Vi, nasıl zaten trafik kazasında öldü. Nereden biliyorsun benim öldüğümü? Nereden biliyorsun? Ben bak şu an canlıyım. Tamam, ara verdim birazcık YouTube'a. Hiç video atmadım ama bu benim öldüğüm kanıtına gelmez. Ben ölsem zaten Instagram'dan e, e, çikolata çikolata paylaşacak zaten ben ölürsem. Bir şey gel. LaTTe öldü diye bir paylaşır yani. Tamam mı? Çikolata zaten paylaşır. Uydurmaya bence hiç gerek yok. Değil mi? Değil mi? Değil mi tatlım? Bilip bilmeden hiçbir şey yapma. Instagram'ın yoksa ben ne yapabilirim? Tamam mı? Instagram'ın yoksa. Ben Instagram'da da böyle bir şey paylaşmadım. Çikolata da paylaşmadım. Ben paylaşma dedim zaten. Bilerek dedim. Paylaşma dedim. Tamam mı? Paylaşma sakın. Öyle şeyler paylaşma dedim. Çikolataya. Ama çikolata beni dinlemeyi paylaştı. Yani pay, pardon. Çikolata paylaşmadı hiçbir şey benimle ilgili. Allah razı olsun. Ne diyebilirim yani çikolatama da. Çikolatayı gerçekten aşırı çok seviyorum ya. Şimdi burada yemek yerim. Tamam, çok iyi. Burada havuzu falan da var zaten. Havuzda falan yüzeriz artık. Şimdi neresi odam olsun? Hangisi? Burası banyo. Kesinlikle buraya banyo yaparım. Hatta bir banyo. Dur, şuraya bir oda yapalım. Bence şu yatağı kullanayım. Tamam, bu yatağımız. Şu kocaman da bir şeyimiz olsun. Tamam, bunumuz olsun. Küçük bir sehpa bir tane de zaten ancak benim için böyle bir oda lazım. Tamam. Ben böyle minnoş odaları çok seviyorum yani. Bence şurası daha büyük oradan. Bir de oraya koyalım bunları. Sığacak mı? Hayır, burası daha büyükmüş. Bunu öğrendim. Şimdi hemen oraya bir banyomuzu yapalım. Şimdi ben susuyorum. Öyle çok sessiz bir şekilde banyo yapacağım. Hadi başlayalım.
Evet, çok güzel bir şekilde de banyomu da yaptım. Burası da çok güzel oldu. Burası da burası ayrı bir güzel oldu. Ay nasıl da güzel yaptım değil mi? Ay çok güzel oldu. Ben evimi çok beğendim. Şimdi evimizin eşyalarını <clears throat> evimizin şimdi eşyalarını yapma zamanı geldi. Şimdi ilk önce kıyafet. Kıyafet benim kırmızı çizgim. Şimdi arkadaşlar bu arada diğer videoda küçük bir şey söylemek istiyorum. Kış tatiline gideceğim. Evet, çok mutluyum. Şimdi ilk başta Lili'yi bir alalım biz. Lili en önemli kısım zaten. Onun sesini kısalım. Lili'yi aldıktan sonra Lili'nin kimliğini falan alacağım. Yani oralar baya bir karışacak yani. <laughs> Evet. Ay nasıl çıtır diyorum. Nasıl nasıl nasıl. Şimdi şöyle bunları aldım. Lili'mi de alacağım. Sen Lili'yi alamadım. Evet, horozlar ötüyor. Şu an köydeyim. En, en yakın zamanda şehre geri döneceğim ama inşallah. Bir de şunu alacağım. Şimdi ben bunları kimin eline vereyim? Şu kız, güzel kızımızın eline verdim bunları. Çok güzel bir kızmış kız da. Şimdi hemen kıyafetleri alalım. Kıyafetler galiba hazırdan var. Yani şurada hazırdan var demek istiyorum. Yani öyle şey A V M'den almayacağım. Ay. Her gün zaten horoz ötüyor burada yani. En yakın zamanda şehrime geri dönmeyi istiyorum. Çikolatamı da çok özledim. Çikolatayı aşırı özledim. Bu arada niye arkadaşlar burası böyle olmuş? Bilmiyorum. Bir sürü, ay şu, bunu kaçıralım. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Sus ki. Bak sus da. Bence şey, şey yapmıyorum. Ben kıyafetleri videoda alırım zaten. Çünkü onlarla uğraşmak istemiyorum. Bir direkt şimdi kamera alalım bir tane. Bir de üç tane üst var. Onları da alacağım. Hani istediğim üç tane üst. Onları alalım. Zaten şeyle aynı yerde kamerayla. Bir tane kamera alsam yeter bence bizim için.
Ha, bug'a girmiş, pardon, ben de niye bekliyorum hala diyorum. İşte arkadaşlar işte böyle bug'a giriyor oyun. Artık bıktım, bıktım. Az önce evim silindi. İnşallah yine evim silinmemiştir. Yoksa Toca World'da yani yazacağım Instagram'dan. Yani lütfen böyle yapmasın. Bu arada ben hileli oyunu oynadığım için de olabilir. Bu arada ben Happy Mod'dan indirmiyorum arkadaşlar. Happy Mod bence ikide bir evleri siliyor ya, onu silir olurum Happy Mod'un. Ben bu yüzden Happy Mod kullanmıyorum. Happy Mod bence benim için çok tehlikeli bir uygulama. Zaten o kadar da iyi bir uygulama değil. Yani ailem de zaten Happy Mod kullanmama izin vermiyor. Ama Play öyle bir şey var. Öyle bir uygulama var. Onu kullanmama izin veriyor yani ailem. Bu yüzden ailem ben genellikle izin verdiği uygulamaları kullanıyorum. Bence siz de öyle yapın. Yani izin alıyorum ailemden. Şu e, mesela baba şu uygulamayı yükleyebilir miyim? Mesela anne şu uygulamayı yükleyebilir miyim diye. Şimdi ben mavi alırım. Bir de şuradan bir tane kredi kartı alalım. Ben kredi kartı çünkü kullanıyorum yani. Şöyle tamam. Buradan hemen çıkalım. İnşallah bug'a girmemiştir. Ha, girmemiş Allah'ım ya. Şimdi pijamamı alalım. Sonra hmm, direkt videoya başlayalım. Şuradan bir pijama alalım. Hmm, geçen günlere yazık. Follow me, follow me. Şundan bir pijamamı alabilir miyim? Ay, pijamamı çok özlemişim. Bir de şu bardağımı alayım. Sonra evin, evin şeylerini, abi sen daha şeye girmedim. Diş fırçası falan alacağım. Diş macunu, diş fırçası onu da alıp hemen bir tane valiz alıyorum. Ve sonra evin, eve gidip cam kaseleri falan yerleştireceğim. Kase, tabak, çanak onları yerleştireceğim. Şimdi diş yerine giriyoruz. Gir, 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 gir. Ay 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 ay. Buradan istediğinizi alın. Ben mavi kullanıyorum yani. Yani ikisi de aynı zaten şu içeceklerin. İstediğinizi alabilirsiniz. Ben genellikle maviyi tercih ediyorum ama. Ay şu kız. Aa bu kız benim, benim karakterime benziyor. Sadece saçları kırmızı.
Bakar mısın? Hiçbir farkı yok aslında. Evet. Şöyle yan yana koyacak. Hangisi LaTTe? Bunu da saçını sarı yaparsak. Bir de şu yüzündeki benleri silsek aşırı benziyorlar yani birbirlerine. Şunu şöyle gönderelim. Follow me, follow me. Ay ilaç, ilaç, ilaç. Hemen devam ediyorum. Aa, ne olmuş? Yok bir şey, pardon. Aniden kötü bir şey oldu sandım da. Özür dilerim. Bacağım mı kanamış? Her yerim kan olmuş. Bacaklarımı yıkarım sonra, neyse. Sinek ısırmış, o kanamış. Köyde yaşamak çok kötü bir şey. Çünkü ikide bir sinek ısırıyor. Şimdi burada buradan bir televizyon, telefon, bilgisayar alıp hemen bak hemen şey yapıyoruz. Burada hep sinek ısırmış. Kaşıyamadan da duramıyorum. Ama kaşıyamayacağım, tamam. Daha çok çünkü yara olur. O kendi kendine şey olur artık. Ben karışmıyorum. Aşırı çok kaşınıyor ama. Follow me, follow me. Şimdi şu şekilde. Bu da bu kıza verelim. LaTTe karakterine benzeyen. Bu kızın adını da LaTTe falan <laughs> koydum. Şaka şaka LaTTe. Onun, onun adını ne koysam? <clears throat> Hiçbir şey koymuyorum. Toca Life koysun. Neyse. Tamam. Hadi devam edelim şimdi videomuza. Burada TikTok'ta şöyle bir şey gördüm. Şu şuraya basınca e, şu karakter yapma yerine giriyormuş. Yalan. Kesinlikle yalan çünkü az önce denedim. Wee. Aa, tırnağım kırılmış. Hmm. Önemli değil. Tabii ki önemli değil, değil mi latteliyim? Ay, bu videoda aşırı boş konuştum. <laughs> Konuştum. Evet. Ups, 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 harbi ups, ups, ups. Şimdi. Şimdi ben bunları nereye koyacağım? Nereye sil? Abi bak bunu silin. Bunu da sil. Al sana benim köpüşüm için uyuma yeri. Buraya kamerayı da koyalım. Telefon.
Tablet, şu ağız gargarası falan. Şunları bir şöyle yerleştirmek isterim. Buraya bir de saç kurutma makinesi falan koyalım hemen. Hızlıca onları da bir ortadan bir çıkaralım. Hemen bebek şampuanı kullanıyorum arkadaşlar. Genellikle zaten bir de bunu kullanıyorum yani. Burada gerçekte de bebek şampuanı kullanıyorum. Çünkü bebek şampuanları aşırı tatlı. Siz ne şampuanı kullanıyorsunuz? Hı? Bunu da buraya koyuyorum. Tamam. Laptop. Benim için önemsiz desem yalan olur. Şimdi şöyle yapalım. Evet, bunlar bu arada e, kış tatilinde falan giyeriz artık. Benim lilimi de aldım. Liliyi de aldım. Şimdi hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ay hıçkırık tuttu. Hemen bir şey hazırlıyoruz. Buraya hazırlayalım hızlıca. Hızlı. Seri oluyoruz. Seri oluyoruz. Şimdi ben sessiz oluyorum. Siz de izliyorsunuz. Tıp. Biraz konuşayım çünkü çok sessiz oldu etraf. Benim de canım sıkıldı. <laughs> Çünkü sizle sohbet edemiyorum. Elim ağrıdı. Bir. Ay. Bir. İki. Üç. Bu da tamam. Aşırı yoruldum.
Bu arada insan böyle bir şey yaparken hızlı yoruluyor ya. Şimdi ben şöyle bir şey aldım. Bunun için ekmekleri koyacağım. Ekmek alalım. Şu tarzda. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Yeter. Abarttık birazcık. Hmm, kızıyorum. Bence şöyle dolduralım. Yoksa latte sinirlenecek. Hı, tamam, ekmekleri de dizdim. Şimdi yumurta üç altı tane falan, yani üç altı dokuz dokuz tane mi ne koydum? Patates üç dört beş altı tane de buraya koydum. Ve dokuz tane olsun o da. altı İnşallah dokuz tane olmuştur. yedi sekiz dokuz tane. İnşallah yanlış saymadım. Hemen şuraya bir de şunlardan koyalım. Bunlardan daha dokuz tane olacak. bir iki üç dört beş ve <laughs> aşırı sinirlendim. Ve altı yedi sekiz ve dokuz. Şimdi etleri koyalım. bir iki üç tane et. Ay tavuk işte. Şimdi etleri koydum. üç tane de. Elim çok acıyor. Koymaktan. Ah. Şimdi suç. Bu ne? He, sucukmuş. Şimdi iki üç dört. Baş parmağım çok acıdı. Tamam. Bu da bitti. Çok acıdı. Hem de aşırı acıdı bu arada gerçekten. Ve üç tane bundan koyalım. üç. üç tane de bundan koyalım. bir iki. Ay, elim titriyor. üç. bir iki üç. üç tane de buraya. Tamam. Tepsi koydum mu? Hayır, koymamışım. Şimdi şuraya makarna koyalım. üç tane. bir, iki, üç. Domates koymadık şuraya. Domatesi de şu ortaya sığdıralım. üç tane zaten. Ne olabilir en fazla? Bu dolap çok küçük. Tamam, bitti. Şimdi şuraya da bir tane tepsi koyalım hızlıca.
Bitti galiba. Evet, bitti. Burada da işte Lili'nin maması falan var. Onu da şu köşeye. Ey, her yeri batırdı. Mısır. Mısır yedirelim. De bakayım annem. Aferin benim kuşuma. Burada biz arkadaşlar Lili ile yatıyoruz. Lili yat. Lili kay. <laughs> Şimdi videoyu kapatalım bence. Zaten akşam olmuş baksanıza. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Bay bay.